Gelecekte hangi oyuncaklar yasaklanabilir? Zaman Kapısı'na hoş geldiniz. Oyuncaklar, bir çocuğun elinde sadece bir eğlence aracı mı? Yoksa geleceğin en büyük sorunlarından biri mi? Bugün masum görünen oyuncaklar, yarının dünyasında şiddet, gözetim, hatta zihin kontrolü için birer araç olabilir. Peki, gelecekte hangi oyuncaklar yasaklanabilir? Hadi zaman kapısını aralayalım ve bu distopik olasılığı birlikte inceleyelim. Yapay zekalı bebekler, seninle konuşan oyuncak. Merhaba, bugün nasılsın? Bu sadece bir bebek değil, seni dinliyor, analiz ediyor, öğreniyor. iki bin yirmide başlayan yapay zekalı oyuncak trendi, iki bin kırkta çok farklı bir boyuta ulaşabilir. Ama ya bu bebek sadece seni eğlendirmiyorsa, ya senin hakkında veri topluyorsa, aileni, alışkanlıklarını, hatta duygularını izliyorsa? Yasaklanma sebebi veri güvenliği. Çocuk psikolojisine etkisi, casusluk riski. Gelecekte bu bebekler sadece sevimli bir oyuncak değil, bir gözetim cihazı olabilir. Sanal gerçeklik oyuncakları, gerçek nerede bitiyor? Gözlerini takıyorsun, artık başka bir dünyadasın. Orada kurallar farklı, fizik kuralları bile yok. Ama beynin gerçek ile sanalı ayırt edebiliyor mu? Gelecekte çocuklar gerçek dünyayı unutabilir. V R oyuncaklar birer eğlence aracı olmaktan çıkıp bağımlılık yaratan sanal uyuşturuculara dönüşebilir. Yasaklanma sebebi, gerçeklik algısının kaybı, sosyal izolasyon, nörolojik etkiler. Artırılmış gerçeklik silahları, oyun değil simülasyon. Elinde bir oyuncak silah var ama telefonun ekranında gerçek düşmanlar beliriyor. Gerçek sokaklar, gerçek insanlar ama hedef halindeler. Artırılmış gerçeklik oyuncakları çocuğu savaşçıya dönüştürüyor. Şiddet sıradan bir davranış haline geliyor. Yasaklanma sebebi, saldırganlık eğilimini artırması, gerçek ile oyun arasındaki sınırın kaybolması, toplum güvenliği. Genetik kodlama oyuncakları, kendi canlını tasarla. Kendi karakterini tasarlıyorsun ama bu dijital değil, D N A kodluyorsun. Gerçek biyolojik bir canlı oluşturuyorsun. İlk başta sevimli ama sonra biyoteknoloji oyuncaklara girdiğinde işin rengi değişir. Etik dışı müdahaleler, mutasyonlar, mikroskobik tehlikeler kapımızı çalabilir. Yasaklanma sebebi, biyogüvenlik riski, genetik müdahale endişesi, etik problemler.
Kendi kendine öğrenen robotlar, çocukları mı, oyuncakları mı eğitiyoruz? Robot seninle oynuyor. Ama aslında seni eğitiyor. Sana nasıl davranman gerektiğini söylüyor. Kararlarını etkiliyor. Belki de seni yönlendiriyor. Yarın bir gün bu robotlar sadece eğlence değil, zihin programlayıcı olabilir. Yasaklanma sebebi: Manipülasyon riski, yapay zeka kontrolü, bilinçli yönlendirme. Bir zamanlar eğlenceydi. Şimdi ise potansiyel bir tehdit. Oyuncaklar değişiyor ama onlarla oynayan dünya da değişiyor. Peki sence gelecekte hangi oyuncaklar yasaklanmalı? Yorumlarda buluşalım ve unutma. Zaman kapısından geçmeden önce abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki gelecekte görüşmek üzere.